Merhaba arkadaşlar. Benim neyim yasaktı? Durmadan video atmam yasaktı. Durmadan video atarken hep YouTuber olarak, aslında YouTuber olmak en sevdiğim şeydi ama Papi ile Pipo
Birader buradaymış. Memleketteydim Uğur diyor. Canlı yayında.
Papi ile Pipo'nun da kavga etmesi yasaktı. Papi ile Pipo, benim de durmadan video atmam yasaktı. Paralı şeylere abone olmam yasaktı. Aslında ben bütün gece arada bir video atıyorum ve yatarken de atıyorum. Ve aslında Papi ile Pipo'ya bakarken ne kadar böyle bir kavga etmek imkansız olduğunu söyleyeceksiniz. Şimdi ben de zitreci yemeyeceğim. Çünkü yani zitreç yemek imkanlı olur mu? Olmaz. Peki böyle basıp gitmek ya da gümbürdeyerek gitmek olur mu?
Tam benim havalar. Tam benim havalar diyor.
Olmaz. Peki sizden bile birinci katta olmayan biri varsa, birinci katta olmayan biri varsa, sonra aşağı katlı olan birisi varsa ya üçüncü kata taşınan birisi varsa hemen herkes gümbür demesin. Evet. Hikayem bu kadar. Ha yok yok. Yani birden gece yatarken asla video atmayacağımı söylüyorum. Hadi bay.